Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Ninja oyunu oynayacağız. Oyuna geçmeden önce like atmayı, abone olmayı ve zil açmayı unutmayın diyerekten videomuza geçelim arkadaşlar. Dediğim gibi bu bir ninja oyunu, gizliliğimiz burada e, söz konusu olacak arkadaşlar. Uzatmadan geçelim hadi videomuza. Buradan zıplıyoruz, yürüyoruz. Buradan da ne atıyorduk? Bir şey atıyoruz ama. Buradan bunları alalım. Ha, burada gizlilik şeysi. Evet. İnsanları öldüre öldüre gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada uzun zamandır burada yoktum arkadaşlar. Uzun zamandır e, YouTube'u bırakmıştım arkadaşlar. O bırakma sürecinde de bayağı bir abonem düşmüştü. O yüzden abone olarak beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Buradaki bütün paraları aldık ve kayıt noktasına geldik. Kayıt noktası da kayıt noktası ha. Çok güzel. Ha, böyle de iki kişiyi de alabiliyormuşuz. Güzel. Yanlışlıkla bastık ya. Ha, duvarların arasındakini de buldum. Bak bak nasıl vuruyor. Gel. Lan, <laughs> lan. Hava yapacağız diye öldük ya. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar e, korkunç gözü çekeceğim arkadaşlar. Azıcık oyun parası biriksin. Yeni bölümü açayım arkadaşlar. Korkunç gözde hemen kanalımızda olmuş olacak arkadaşlar. Evet, bölümü geçtik. Güzel bir parayla devam ediyoruz şimdi. İlerledikçe bölümler zorlaşacak. Evet, devam ediyoruz. Hoppaley, geçtik. Böyle yavaşlama da var bak. Oyun çok gerçekçi. Hadi. Hadi bakalım. Aldık buradan çift point'i de. Şimdi zıplayacağım. Zıpladığım anda da keseceğim adam. Hop. Hoppa. Şimdi devam ediyoruz. Bak. Arkadaşlar şuradaki gördüğünüz, tam tamına bakın, şuradaki gördüğünüz e, mızraklar ateş ettiğiniz anda bakın. Yanına geldiğiniz anda bunlar çıkacak şimdi. Bak. Gördünüz mü? Ben bu oyunun prosuyum ya.
Hemen buralarda alalım. Aman. Ta nereden bu checkpoint ya? Bu oyun ilerledikçe arkadaşlar karakterimizi falan da değiştirebiliyoruz. Böyle hmm, para kazandıkça arkadaşlar karakterimizi değiştirebiliyoruz. Bir de şu gördüğünüz şu parlayan haritalarda alma almamız lazım. Almazsak bölüm tam tamamlanmıyor. Tamamlanıyor da tam tamamlanmıyor. Bakın burada gizli yer varmış. Onun hemen paraları alalım. Evet. Lan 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 lan. Ya bir tane adam öldüremedik ya. Öldürdük. Buradan zıplayalım. Geçtik. Evet şimdi. Buradan da zıpladık. Galiba oyunun sonuna yaklaşıyoruz. Buradan kolay bir şekilde adamı öldürdük. Zıplaya zıplaya gidiyoruz. Bakın şuradaki baltalı yerlerde oluyor böyle gizli yerler. Baltalı yerlerde gizli yer olduğunu unutmayın. Siz de oynarsanız benden taktik alabilirsiniz ya. Evet, oyunumuz ikinci bölümde bitti. Güzel ya. Evet, ana menü diyoruz. Geçtik. Shop. Buradan skin'i yükseltiyoruz. Karakterimizi yükseltiyoruz. Evet, çıkalım. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bakın buradan şuradaki e, yeşil şey biriktirdikçe iki yüz olduğu zaman buradaki istediğimiz bir tane karakteri alabiliyoruz. Eğer bu seriyi sevdiyseniz arkadaşlar devamını çekerim. Bu seriyi sevdiğinizi göstermeniz like'la ve tabii ki de izlenmeyle oluyor. Eğer bu seri elli izlenmeyi geçmezse arkadaşlar bu serinin yeni bölümü gelmeyecek. Hoppa. Tek atlayışta geçtim vallahi. Haydi Allah, düşüyordum vallahi. Şöyle zıpladık. Bak burada zehir var. Bu zehire değmememiz lazım. Hop. Böyle geçtik. Şimdi aşağı atladı anda. Allah ya. Uf. Aşağıda boşluk yokmuş.
Hop, of ya, yine gittik. Kaç canımız kaldı? İki canımız, iki canımız kaldı. Bakın şuradaki gizli yeri de açayım da. Şöyle girelim. Para önemli. Hoppa be. Ya bir tane de tüfekli vardı bak. O tüfekli çok zor. Hadi. Tamam, bunları da aldığım zaman bitti. Evet. Işınlandık. Güzel oyun ya. Sevdiniz mi, yorumlara yazın. Exit level. Evet. Diğer iki levelimize geçtik. Of! Lan oradan o o kadar uzaktan görüyor mu beni? O zaman ben de böyle atarım. Öldü mü? Öldü, evet. Mantık. Şuradan aşağıya. Tamam, şimdi yukarı hemen. Tamam. Oradaki şeyden geçeceğiz. Tamam. Baltalı yerlerde şey var. Gizli yer. Bak yine alttaki gördüğünüz şu mızraklar yine bizi öldürecek bak şimdi. Şuradaki şeyi aldığımız anda geldiler. Şimdi oradan nasıl geçeceğiz? Haydi. Bunu ben bunu öldüreceğim. Hadi. Hadi. Aha. Ben bu küçükken ben bu oyunu oynadığımda arkadaşlar ben bu adamda hep ölürdüm. Şimdi profesyonelleştim. Evet, devam ediyorum. Geçtik şimdi. Haydi. Dön arkana. Öldü. Şimdi gidelim. Oyunun sonundayız herhalde. Evet. Yok, değilmişiz. Oyunun sonları. Bak kalkanlılarda da böyle öne döndüğü zaman vuramıyoruz. Hızlıca devam ediyoruz. Ya bu ne biçim ninja ya? Ninja dediğin daha farklı yerlerde görev yapar. Açık ormanda yapmaz ki. Oyun işte. Evet.
Öldü. Aa bak. Ateşli bölüme geldik. Lan ben niye hep ona basıyorum ya? Şimdi o kapandığı anda koşacağız. Böyle gidelim. Tamam. Şimdi oyunun sonuna geldik. Evet. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik ya. Ne çabuk bitiriyorum hemen. Hemen de geliyoruz. Daha dokuz dakika var. Yani daha dokuz dakika çekmiş. Hadi. Aa bak. Gizli saklamışlar orayı. Bak yine. Ya hep buna basıyorum zaten. Burada bir şey mi var? Yok. Bıçaklı var. Bak burası zor, buranın geçmesi. Hadi bak. Buraya geçmesi hep zor oluyor zaten. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada mister Might'ın yeni bölümü gelmeyecek, size söyleyeyim. Çünkü çok izlenmediği için artık mister Might'ın yeni bölümü gele gelmeyecek. Nasıl yapsam ki, zıplayıp şu kesmeye basacağım. Ama bir sefer alttaki adam beni öldürür. Hadi bir deneyelim. Ondan sonra direkt gizleneceğim. Tamam. Arkanı dön. Arkanı dön. Arkanı dön. Evet, kurtulduk. Alalım. Şu adamı da öldürelim. Evet. Checkpoint'imizi de aldık. Aşağıda zehir var. Yukarıya zıplamam lazım. Of. Zehirlenince de böyle ölüyoruz. Kaç can kaldı? İki can kaldı yine. Hadi. Heh, şunu da. Oo, tek attım tek. Evet. Of. Ya. Silahlı adam hiç görmüyorum ya. Hep kılıçlı sanıyorum. Aynı tip ya. Heh, geberttim seni. Bak balta var. Şurada gizli yer var. Bu kesin bu yokuş aşağı bir tane taş falan gelecek ya. Şunu alalım da. Bak gizli yer. Buradan aşağı inelim hadi. Evet. Bu gizli yerleri çok iyi para kazandırıyor ya. Çıkalım yukarıya. Bak beklediğim gibi olmadı. Taş falan gelmedi. Şimdi aşağı indiğimiz anda keseceğiz bunu kılıçla. Tamam.
Şimdi ben bunları nasıl keseceğim? Şöyle yapsak. Tam tutturmam lazım da. Heh. Şu dolsun. Dolana kadar da böyle hasar verek ya. Heh, doldu. Şimdi. Oh ya Allah kahretsin ya. Öldük ya. En baştan başlayacağız. Ben tekrar, evet arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Ee, bu bölümü sevdiyseniz arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bu bölüm e, tam tamına elli izlenmeyi geçerse bu bölümün ikinci bölümü gelecek arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.